Merhabalar. Aracım iki bin yirmi dört Alpina paket. Bir sorunla karşılaştım.
Kırık dökük şu kalbimde kederimsin, sebebimsin.
Bununla ilgili sorun yaşayabilecek insanlar olur diye bir anlatımda bulunacağım. İlk kez başıma geldi.
Yitip giden şu ömrümde tükenmeyen ümidimsin.
Aracımı çalıştırdım. Geri geri geldim. Ondan sonra öne hareket ettiğim zaman burada fiziki tuştan ses açma butonuna basılı tuttum.
Her anı birlikte yaşamak dururken elimizde nasıl bir zamana ne günlere kaldık ikimiz de.
Bir müddet bastıktan sonra da bıraktım. Sonra ses sona kadar yükseldi.
Sensiz ben olamam, yıkılırım ayakta duramam, eğlenemem, gülemem, kaybolurum yokluğunda yaşayamam.
Hiçbir şekilde fiziki tuşlar dahil, buradaki dokunmatik ekrandaki tuşlar dahil olmak üzere hiçbiri çalışmaz hale geldi. Sesi kısamıyorum. Bangır bangır bağırıyor. Ee, kenara çekip arabayı stop ettim.
Sensiz ben olamam, yıkılırım ayakta duramam, eğlenemem, gülemem, kahrolurum yokluğunda yaşayamam.
Tekrar çalıştırdım, düzelmedi. Tekrar stop ettim. Arabayı kilitledim, bir müddet bekledim. Birkaç kez bu, e, işlemi yaparken tekrar düzeldi. Normal bir şeye girdi. Şu anda hem fiziki hem dokunmatik ekrandaki tuşlar çalışıyor. E, böyle problem yaşayan biri olursa, e, müsait bir yere çeksin aracını. Stop ettikten sonra kilitlesin, bir müddet beklesin. Muhtemelen düzelecektir. E, böyle bir sorun olması da, e, anlamsız geldi ama umarım tekrar olmaz.
Hapisteyim dışarı.